Bakın arkadaşlar, pul biber ekliyorum biraz. Acı seven pul biber de ekleyebilir. Patatese karabiber güzel yakışıyor arkadaşlar. Bakın çay kaşığı kadar da karabiber ekleyebilirsiniz. Fazla koymadan. Arkadaşlar onları arzuya göre eklersiniz. Kendiniz nasıl seviyorsanız. Bu şekilde. Kahvaltıda olsun. Arkadaşlar günaydın. Emine'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber patates kavurması yapacağım arkadaşlar. Bir adet soğan koydum. Bakın arkadaşlar. 3 kaşık kadar yağ koydum. 3 kaşık kadar yağ koydum arkadaşlar. Patatesimi de bu şekilde doğrayın. 2 adet patatesim var arkadaşlar. Bir adet soğan. 3 kaşık kadar da sıvı yağ koydum arkadaşlar. Zeytinyağı isteyen onu da koyabilir. Önce soğanlarımızı kavuralım. Evet arkadaşlar, biber atıyorum. 2 adet biber doğradım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde karıştırıyorum. Biberlerimizi de kavrulsun iyice hepsi. Salçasını atalım. Salça koydum arkadaşlar, bu kadar da. Salçasını da iyice kavuralım. Evet arkadaşlar, bu şekilde arada bir karıştırın.
Evet arkadaşlar, patatesimi de ekliyorum. Evet arkadaşlar. Bu şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Yumurta, karabiber, pul biber, soğan, biber, patates, hepsini bu şekilde yapıyorum. Kendi arzunuza göre arkadaşlar. Yumurtayı sevmezseniz yumurta da koymayabilirsiniz. Baharatlarını kendi istediğinize göre de koyabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Patates önceden haşladığımız için arkadaşlar bu şekilde kavurulan. Hepsini bu şekilde kavuruyorum. Patatesiniz önceden haşlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tuzunu ekleyeceğim. 2 adet yumurta kırdım. Çırpıyorum arkadaşlar yumurtamı da. Tuzunu iyice karışsın. Evet arkadaşlar. Patatesimin içine karıştırdım. Yumurtalı patates kavurmayı bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde düzeltelim.
Arkadaşlar bugün sizinle beraber yumurtalı patates kavurması yaptım. Çok güzel oldu. Siz de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. İstediğiniz baharatları da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bugün sizinle beraber patates kavurması yaptım arkadaşlar. Patatesinden yumurta, biber, pul biber, karabiber, tuz koydum. 2 adet yumurta. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. 1 adet soğan, 3 kaşık da yağ koydum arkadaşlar. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bugün sizinle beraber patates kavurdum. Çok güzel oldu bakın. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.